Çayları
Ne kadar sürer arkadaşlar? Evet.
yeri bul şey, park eden bu çay.
Park etmeye çalışıyorlarmış. Çamlı şeyden geldi, Sarıkavak'tan.
Şey ya, muhtarın oğlu.
E, kentimize yönelik saldırılar her geçen gün artmakta. Bugün de e, Çamlıyayla'ya bağlı Sarıkavak Mahallesi'nde yapımı planlanan e, Sarıkavak Biyokütle Santraline karşıtlığımızı ifade etmek için bugün buradayız. Bu, bu santralde o bölgeden çıkacak, e, tarım, tarımdan çıkacak e, sebze atıklarını ve e, ağaç atıklarını yakan ayrı bir ünite de olacak. Dolayısıyla Dolayısıyla o, o bölge e, yaşanmaz hale gelecek. Neden yaşanmaz hale gelecek? Çünkü günde yüz ton tavuk atığı yakan bir tesisin yayacağı e, kötü kokular, zehirli gazlar o bölgenin yaşanmaz hale gelmesine neden olacak.
Söz konusu parsel Çamlıyayla Belediyesi imar planı sınırları içerisinde kalmakta olup bir bölü bin onaylı imar planında konut alanı ve tarım alanına isabet etmektedir. Bu nedenle konut ve tarım alanlarının bulunduğu yerde böyle bir tesisin yapılması öncelikle imar hukuku açısından uygun değildir. Proje alanına sekiz yüz metre mesafe içerisindeki kasap, manav, market gibi gıda ihtiyaçlarının bulunduğu dükkanlar ve yerli halkla beraber yayla turizmi yapan kişilerin konutları bulunduğundan dolayı burada yaşayan insanların sağlığını oldukça kötü etkileyecek, solunum yollarına, hastalıklarına ve e, diğer başka hastalıkların oluşmasına sebebiyet vereceği aşikardır. Ayrıca tesis yapılacak alana komşu parsellerde etkili tarım alanları mevcut olup burada da tarım yapılmaktadır. Bu süreci takip edeceğiz ve bundan sonra da e, yasadan doğan haklarımızı kullanarak dava da açacağımızı basına ve kamuoyuna saygıyla duyururuz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Şimdi e,
Mersin'imizin e, gözde bir turizm e, ve yayla e, yayla turizmi olan bir bölgemiz Çamlıyayla ve e, Sarıkavaklı Mahallesi olarak biz de yani bu, bu enerji tesisinin buraya yapılmasını istemiyoruz. Yani onun için bugün buradayız. Gerekli tavrımızı ortaya koymaya geldik. Burada herkesin e, bu süreçte desteğini bekliyoruz.
Köyümüze zarar veren fabrika aynı zamanda koronavirüsünden daha fazla etkileyeceğini sizlere bildiririm.
E, Çamlıyayla'da aşağı yukarı e, kazma vuracak bir yer kalmadı. Yapılaşmaya açılabilecek bir yer kalmadı. Bizim bu mevki, Taşlık mevki dediğimiz mevkiyi turizmin e, En bakir yerlerinden biri ve Sarıkavak, Çamlıyayla bölgesinde de merkez haline getirebilecek yapılaşmayla bir bölge. Bu, bu e, tesisin Sarıkavak köyünün turizmini, yayla turizmini bitireceğini düşündüğümüz, öyle olacağını bildiğimiz için bu tesise karşı durmaya geldik buraya.